Amcamın kızı bulundu. Abinin bir ilgisi yokmuş. Zilan. İyi geceler.
Gonca. Gonca. Yolculuk mu var? Gonca, sana soruyorum, yolculuk mu var? Bana cevap ver. Nereye gidiyorsun?
Karınla aynı evde oturmamı istemeyeceksin herhalde.
Eşyalarını yerine koy.
Bırak beni.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Senin yerin benim yanım. Duydun mu?
Beni onunla bir tutma. Ben senin karın değilim.
Ula!
Vursana. Ne duruyorsun? Vursana. Vursana. Hadi vursana.
Sen kimsin ki jandarmayı tehdit edersin? Güpegündüz eşkıyalığa mı başladın artık? Celal'i kaçıracaktın ha? Benim ellerimle teslim ettiğimi sen kaçıracaktın demek. Oğlumsan sözümü dinleyeceksin. Değilsen çatımda yerin yok bundan böyle. Anladın mı? Sana söylüyorum, anladın mı?
Güya hapiste. Ama sorsan cezayı o değil biz çekiyoruz.
Dilan.
Yalan mı? Bak, Resul abimle babama bak. Ya Zilan? Kim sebep oldu bütün olanlara?
Dilan sus artık.
Susayım öyle mi? Susayım da bu da Celal abisi gibi olsun değil mi? Onu iyi bilsin.
Dilan sus artık. Sus dedim. Ne yaparsa yapsın o senin abin. Saygıda kusur etmeyeceksin. Anlaşıldı mı?
Efendim Burcu.
Hazar, özür dilerim. Geçen gece aklım almadı. Şimdi düşününce seninle konuşmam gerek.
Haklıydın. Söylenecek bir şey kalmadı. Bak şu anda konuşamam.
Hazar, bana en azından bir açıklama...
Kapatıyorum.
Hazar! Hazar!
Kimsin ulan sen? Ha? Kimin kapısında köpeksin ulan? Kimsin ulan sen? Ha?
Resul gel.
Bırak lan. Kimin kapısında köpeksin ha?
Resul.
Nasıl lan? Hoş!
Resul yapma, hadi gel.
İt seni.
Hadi.
Yapma, bırak be! Bırak be!
Resul bağırma, duyacaklar.
Dur! Duyarlarsa duysunlar be!
Resul.
Kızdırmayın lan beni!
Resul yapma Resul.
Yakarım lan bu konağı!
Resul bağırma.
Bırak be! Bırak!
Gel hadi gel.
Alacaklıyım lan ben bu memleketten!
Resul. Resul yapma, dur.
Hadi.
Ne vardı bu kadar içecek?
Mihri.
Ne var?
Özlemişim kız seni.
Ondan mı öyle herkesin içinde rezil ediyorsun beni?
Ben çok kötüyüm. Babam o şerefsizler yüzünden bana vurdu. Vurdu bana.
Burcu?
Geçsene içeri Serra.
Belki birlikte dışarı çıkıp...
Gerçekten halim yok. Hadi gel içeri.
Burcu bu ne hal? Ne oldu burada?
Biraz dağınık. Kusura bakma.
Bak istersen bir tatile çık.
Tatil ne işime yarayacak? Bu hep yanımda değil mi? Her gittiğim yere gelmeyecek mi benimle?
Baba baba.
<laughs>
Yapma baba yapma, söz bir daha uyandırmayacağım.
Hani babanın öpücüğü?
Hadi kalk artık, anneannemlere götür beni.
Annen nerede?
Çok iş varmış, erken çıktı. Hadi babaya anneannemlere götür, Zilan'la oynayacağım.
Peki. Hadi git üstünü değiştir o zaman.
Teşekkür ederim İsmail Bey. Evet evet, kamyonlar antrepoya varır varmaz yüklemeye başlayın. Irak'a ne kadar çabuk hareket ederlerse o kadar iyi. Teşekkürler, iyi günler. Nilay, bana bir babamı bağlar mısın? Hala evdedir herhalde. Güzel haberi ona da verelim.
Bugün sevkiyata başlıyor musunuz?
Evet.
Irak'ta olanları duymadınız mı ya? İki şoförümüz daha kayboldu. Ne yapmamız lazım buna?
Bu seferki sevkiyat büyük galiba. Şehmuz Bey bize yeni geleceklerden bahsetmedi.
Şehmuz Bey kim? Antrepo müdürü mü?
Siz kara nakliyat için gelmediniz mi?
Azam Bey için çalışıyoruz biz. Azam Şahvar. Azizoğulları'yla yeni anlaştılar.
Ya Şehmuz Bey?
Orasını ben bilmeyeyim.
Öyle mi? Peki. Peki, peki, tamam. Olur, bir bakarız. Ya. Tamam. Tamam Asya. Evet, bu iyi haber. Yine mi birileri kaçırılmış? Şirkete gelince konuşuruz. Hiç değilse aileden biri yaptığımız işin arkasında duruyor.
Hazar?
Günaydın anne.
Uyumadın mı sen?
Bir şey mi var anne?
Dün akşam...
Yok bir şey anne. Amcamdan korkuyorsan kızları bugün geliyor zaten.
Hayır Hazar. Civan'la sen... Durduk yerde birbirinize girdiniz. Ne olur gidip bir gönlünü alsan ha? Hadi oğlum, kırma beni.
Tamam anne.
Gel.
İyi misin?
Neden iyi olmayayım ki? Bu evde bana kötü davranan kimse yok.
Akşam seni kırdıysam özür dilerim.
Yanlış yerdesin Hazar. Bu özrü başkası hak ediyor. Tankerler yola çıktı mı?
Bugün.
Hala bir şansın var Hazar. Bu işi durdur. Gitmesinler.
Durduramam Civan.
Bu iş lanetli. Görmüyor musun Hazar? Daha başlamadan kardeşleri birbirinden ayırdı. Ve daha kim bilir kaç evladı babasından ayıracak.
Akşam görüşürüz Civan.
Nizar. Akşama ne yemek istersin?
Geç gelirim ben. Beni bekleme.
Hmm, ama geleceksin değil mi?
Bir lafı on defa ettirme bana. Yola çıktılar mı?
Birazdan.
İyi. Ev?
Hazır.